Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz bıktırma piyasası. Son bir iki haftadır özellikle kripto varlıklarda adeta yatırımcıları bıktıracak, ümitlerini söndürecek bir hava esiyor. Bu daha devam edebilir mi? Bunun sebebi ne? Hep birlikte inceleyeceğiz. Şimdi geçtiğimiz hafta en önemli veri Cuma günü açıklanan Amerika'daki kişisel tüketim giderleri enflasyonu. Bu Fed için klasik enflasyondan daha önemli bir enflasyon göstergesi. Burada yüzde iki nokta sekizlik bir yıllık beklenti vardı ve beklentiler dahilinde gerçekleşme yaşandı. Çekirdek olarak baktığımızda ise beklentilerin bir miktar altında geldi veri. Buna da piyasa bir miktar olumlu tepki verdi fakat olumsuz tepkiler de vardı. Tam olarak bir rally yaşatmadı. Neden? Çünkü çekirdek kişisel tüketim giderleri hala yüzde üçe yakın seyrediyor. Yani düşüş göstermiyor. Daha önce de yüzde iki nokta sekizdi. Ha, çekirdekte bir miktar düşüş var ama çok aşırı olumlu bir tablo çizmedi. Ta Nisan ayının başında daha kriptolarda ve özellikle altcoin'lerde büyük düşüşler olmadan bir uyarı bilgiseli yapmıştık arkadaşlar Twitter'da, Twitter X'te ve orada başlığımız şuydu: kripto varlıklar dünyanın en çok kazandıran piyasası ancak aynı zamanda en zor varlık sınıfı ve kripto piyasasında özellikle psikolojinizi sürekli test ederler. Piyasa bunu test eder demiştik ve şimdi bu büyük düşüşlerden sonra işte bunu bizim stratejilerimiz çerçevesinde alım fırsatı olarak değerlendirip buradan karlı çıkanlar dahi şu anda bıktırılmak isteniyor arkadaşlar. Yani önümüzdeki hafta ya da aylarda yaşanabilecek büyük yükselişlerden önce bir bıktırma piyasası yaşanıyor, yaşatılıyor. Son derece piyasalar yatay, hatta altcoin'ler bazında bakarsak ciddi destek noktalarının kırıldığı ve yatırımcıların bir bezmişliğe sürüklendiği ve satış yapmalarının istendiği bir piyasa ortamındayız. Hele de bu Nisan ayında yaşanan büyük geri çekilmelerde kayıplar yaşayan yatırımcılar için iyice bunaltıcı bir piyasa oluşturuluyor ki büyük yatırımcılar, balina tabir edilen yatırımcılar yükselişler başladığında peşlerinde büyük kitleler istemiyorlar. Kitleleri silkelemek istiyorlar. Bu yüzden de bir bıktırma piyasası şu anda yaşanıyor arkadaşlar. Amerika'daki takip ettiğimiz verilere baktığımızda Fed'in bankalar için açtığı bir kurtarma penceresi vardı. Burası tasfiye olmaya devam ediyor.
Asıl bankaların kurtarma penceresi yerine kullanmaya başladıkları indirim penceresinde de düşüş var. Şöyle bakın, bu fena değil, olumlu bir işaret. Ancak bankaların verdiği kredilerde de bir düşüş yaşandı. Böylece bu iki işaret olumlu olumsuz birbirini götürmüş oldu. Ancak finansal koşullarda da gevşeme sürüyor. Böyle hatta hızlı bir şekilde gevşeme var. Bu da olumlu bir işaret. Fed'in para yakması küçük oranlarda devam ediyor ve ters repodan piyasaya bir giriş yok. Ancak hazineden piyasaya yine yaklaşık yirmi yirmi bir milyar dolar kadar bir giriş var. Yani geçtiğimiz haftada altmış milyar dolar civarında bir giriş olmuştu. Son iki haftada aslında hazine, yani Janet Yellen tarafı piyasaya seksen milyar dolar sürmüş oldu arkadaşlar. Baktığımız zaman dolar endeksi iki yüz günlük ortalamayı destek yapmış durumda. Bunun altına düşmüyor. Buradan yeni bir yukarı atak başlaması piyasalar için sıkıntı olabilir. Brent petrol ise piyasaları destekliyor şu anda. Hem enflasyon açısından düşük kalmasını sağlıyor enflasyonun da, enflasyonu alevlendirmiyor dünya genelinde. Çünkü iki yüz günlük ortalama olan seksen üç nokta dördün bir hayli altına yerleşmiş durumda ve daha da aşağıya gitme potansiyelini gösteriyor. Eğer seksen birin de altına sarkmalar yaşanırsa daha da aşağı gidebilir. iki yüz günlük ortalamayı gördüğünüz gibi çeşitli denemeler yapmasına rağmen geçemiyor. Orta Doğu'daki kaynama durumu devam etmesine rağmen Amerikan borsasını ve dolayısıyla tüm dünya borsalarını aynı anda sürükleyen yapay zekanın yıldızı Nvidia hissesi bir süredir çok ciddi güzel yükselişler yapmıştı. Fakat yükseliş çok hızlı olduğu için, yani şu dönemdekinden bile hızlı bir yükseliş yaşandığı için son iki günde de bir geri çekilme, ciddi bir geri çekilme yaşandı. Yani cuma günü açıklanan veriyi Nvidia iyi yorumlamadı ve şurada meydana gelen boşluğu bakın kapattı ve burada daha büyük bir boşluk var, yani İngilizce tabiriyle gap. Bunu da kapatmak isteyebilir olumsuz haberler üzerine ama şu anda oluşturduğu bin yüz elli dokuz tepesini de aşarsa o zaman da yukarısı son derece boş ve serbest görünüyor. Yükselmek için büyük bir alan var. S and P beş yüz ise cuma günkü veriyi hafif olumlu değerlendirdi ve bayağı aşağı sarkmışken günü bir önceki tepe olan beş bin iki yüz altmış beşin üzerinde kapatmayı başardı. Şimdi bu beş bin iki yüz altmış beş seviyesi önemli bir seviye haline geldi. Çünkü şurada bir gördüğünüz gibi e, ters bir yay oluştu ve burada bir sıkıntı doğurabilirdi açıkçası. beş bin iki yüz altmış beşin üzerinde kaldığımız ve hatta şu yeni zirve olan beş bin üç yüzleri, beş bin üç yüz otuzları geçtiğimiz zaman yine S and P beş yüz içinde yukarısı son derece boş ve ilerlemeye müsait. Bitcoin'de ise başta söylediğim gibi bıktırma piyasası günlerdir devam ediyor. Yaklaşık iki haftadır devam ediyor. Çok dar bir banda şu anda Bitcoin sıkışmış durumda. altmış sekiz bin üç yüzlerle altmış yedi bin beş yüzler arasında sıkışma söz konusu. Buralar aşılırsa, özellikle de altmış dokuz bin üç yüzler aşılırsa tekrar yetmiş bir bin, yetmiş iki bin bantları görülebilir. Oralarda direnç var. Buraların da aşılması, yetmiş üç binlerin aşılması, yani bir önceki rekorun aşılmasıyla beraber psikolojik sınır olan seksen bine doğru bir atak yaşanabilir. Olumlu haberlerle desteklendiği sürece. Aşamazsak, yani bu altmış yedi binlerin altına sarkarsak o zaman da altmış dört bin beş yüzde çok kuvvetli bir destek var. Burası denenebilir. Onun altında altmış bir bin seviyeleri bir destek var. Orada da bir çalışma olabilir ve daha da aşağıda elli altı bin, elli yedi bin seviyelerimiz var. iki yüz günlük ortalama da fark ettiyseniz bayağı yükseldi. Yani neredeyse elli altı bin dolara yaklaştı. En azından o elli bin senaryoları vesaire şu anda gündemden kalktı arkadaşlar. Altcoin'lerin toplam piyasa değerine baktığımızda, Bitcoin ve Ethereum'u dışarıda bıraktığımızda buna Total üç grafiği deniyor. Buraya baktığımızda ciddi bir üçgen oluştuğunu görüyoruz ve bu üçgende de şu altı yüz seksen altı altı yüz doksan üzerinde kapanışlar gelebilirse, şu ana kadar bakın yaşanmamış, sadece iğne atılmış. Günlük kapanışlar burada kalıcı bir şekilde gerçekleşirse o zaman ta dokuz yüz milyar dolarlara doğru bir yükseliş yaşanması potansiyeli aslında var arkadaşlar. Yani bu bıktırma piyasasından bir çıkabilirsek önümüzdeki bir iki hafta içerisinde aslında son derece güzel yükselişler görebiliriz, özellikle altcoin'ler tarafında. Gümüş şu anda tehlikeli bir formasyon meydana getirmeye başladı. Bir çift tepe yapabilir. Eğer otuz nokta bir ya da otuzun altına düşerse burada bir çift tepe oluşmuş olacak ve kendimizi ta yirmi sekizlerde, yirmi sekiz yetmişlerde falan bulabiliriz. Hatta yirmi sekiz otuzlarda falan. Ama buraya altına bir sarkma olmazsa ve tekrar bir yükselişle şu çift tepenin otuz iki nokta otuz noktası geçilebilirse o zaman da otuz dört, otuz dört buçuk buralara doğru bir yükseliş hareketi yaşayabiliriz. E, gümüşte böyle bir tablo var. Altında ise, altında ise şu çanak şu anda çalışmadı arkadaşlar. Aslında çok daha yukarıya bir hedefi var bunun. Bir kulp oluşur mu dedik. Şöyle küçük bir yanında kulp oluşsaydı ve buradan iki bin dört yüzler geçilseydi yine yukarıya doğru atabilirdi. Fakat gördüğünüz gibi başka bir formasyon meydana geliyor. Şimdi buradan yukarı doğru iki bin dört yüze doğru bir atak yapabilirse altın burada bir çift dip oluşturup buradan yine yukarıya doğru gidebilir. Ama ve lakin buradan daha da aşağıya giderse, hele de şu iki bin iki yüz seksen beşi aşağıya kırarsa da o zaman sıkıntılı bir şey olur. iki bin iki yüz, iki bin yüz doksan, iki bin yüz seksenler görülebilir altında. Bu da hiç iyi olmaz. Ama altın iki bin dört yüz otuzları aşabilirse çok daha güzel, yani iki bin beş yüz iki bin altı yüze doğru tırmanış yapabileceği bir ortama girebilir. Haftaya Amerika'da oldukça yoğun bir veri gündemimiz var. Tabii ki bu veriler hem kripto piyasalarını hem de diğer piyasaları, S and P beş yüzü, teknoloji hisseleri hepsini etkileyecek. Pazartesi günü satın alma müdürleri endeksi var. Burada eğer elli puanın üzerinde, zaten beklenti elli nokta dokuz mesela, bunun üzerinde elli bir, elli bir buçuk falan gibi ya da diğerinde de beklenti kırk dokuz nokta sekiz, işte elli falan gibi genişlemeye işaret edecek, kuvvetli genişlemeye işaret edecek veriler gelirse bu piyasaları olumsuz etkileyebilir. Çünkü Fed'in faiz indirimi yapmayacağı anlamına gelir bu kuvvetli ekonomik veriler. Salı günü de iş açılışları var. İş yeri açılışları, yeni istihdam oluşturma. Bunda da beklenti sekiz nokta dört milyon. Bunun çok üzerinde bir şey gelirse yine bir miktar sıkıntı olabilir. Çarşamba günü doğrudan hem istihdam verileri var hem de hizmet sektörü için bu sefer satın alma müdürleri endeksi söz konusu. Burada da yine beklentilerin üzerinde puanlar sıkıntıyı arttırabilir. Perşembe günü hem Avrupa Merkez Bankası'nın açıklamaları var, faiz kararı var, hem de Amerika'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Bu başvurular beklentilerin altında gelirse yine sıkıntı olabilir piyasalarda. Cuma günü de asıl önemli olan Amerika'daki hem saatlik kazançlar hem de tarım dışı istihdam verisi var. Burada yüz seksen beş bin bekleniyor Mayıs ayında. Eğer bu rakamın üstünde rakamlar söz konusu olursa sıkıntı olabilir. Ciddi sıkıntı olabilir eğer çok kuvvetli rakamlar gelirse. Bir iki hafta içerisinde piyasaların özellikle kripto tarafında daha olumlu olmasını şahsen bekliyorum. Eğer bu bankalar tarafındaki kredilerde de bir yeniden yükseliş olursa arkadaşlar, özellikle finansal koşullar bollaşmaya haftalardır devam ediyor. Bunun bir getirisini almamız gerekir ve en fazla bir iki hafta içerisinde daha yüksek Bitcoin ve altcoin fiyatlarıyla karşılaşmamız gerekir diye düşünüyorum. Umarım bütün piyasalarda beklentilerimiz dahilinde daha pozitif gelişmeler yaşarız ve bu bıktırma harekatında en azından yatırımcılar, küçük yatırımcılar bir nefes alma imkanı bulurlar.
iki bin yirmi üçün başından beri anlattığımız üç tane strateji var. Bıçak sırtı piyasalarda uygulanabilecek. Bu stratejileri uygulayanlar geçen seneden beri çok fazla sorun yaşamadılar arkadaşlar. Henüz bu stratejileri dinlemediyseniz güzel bir özetimiz var burada, yirmi dokuz Ekim'de yayınlanmış. Burada konunun tam olarak anlatıldığı bölüme direkt bir linki de şu anda seyretmekte olduğunuz videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.